Hanife kızım, sorunu sor bakayım.
Biri bana demişti, tek Müslümanlar cennete giriyorlar, Hristiyan falan.
Yani Hristiyanlar falan cennete girebilirler mi? Arkadaşlarından böyle duydun. Çocuklar siz ne diyorsunuz? Cennete sadece Müslümanlar mı girecek? Doğru mu bu söz? Doğru. Bir şeyin doğru olup olmaması neye bağlı? Beweisen lazım. Beweiseniz ne bu konuda? Umut?
Kur'an'dan veya hadislerden öğreniriz.
Ha. İki tane bizim Quellemiz, kaynağımız var. Delil de diyebiliriz buna, değil mi? İki tane ana kaynak. Birincisi Kur'an, ikincisi hadis-i şerifler. Hadiste ve Kur'an'da böyle yazıyor mu? Sadece cennete inanan kullarım diyor, değil mi? Hep beraber Allah'a ve Resulüne inanıp salih amel işleyenler
Salih amel
cennete girecekler.
cennete girecekler.